Gazipaşa'da 30 yaşında 140 kiloya çıkan Pınar Yüksel, bir mağazada, "Burada size göre kıyafet bulunmaz" sözleriyle karşılaşınca azmederek 2 yılda 80 kilo verdi. 32 yaşındaki Pınar Yüksel'in aşırı kiloları hayatını zindana çevirdi. 30 yaşında 140 kiloya çıkan Yüksel, ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kaldı. Merdiven çıkamaz, uzun yürüyüşler yapamaz hale gelen ve nefes almakta dahi zorlanan Yüksel'in hayatını ise bir kıyafet mağazasında duyduğu sözler değiştirdi. Kıyafet almak için gittiği mağazada satış personelinin, "Burada size göre kıyafet bulunmaz" demesine çok üzülen Yüksel, hayatını değiştirecek kararı da burada verdi. Zayıflamayı kafasına koyan Yüksel, bir yakınının tavsiyesi üzerine bir güzellik merkezine giderek bölgesel incelme tekniğiyle zayıflamak istediğini söyledi. Profesyonel olarak bir diyetisyenden de destek alan Yüksel, kararlı bir şekilde sürdürdüğü sürecin sonunda 80 kilo verdi. 140 kilo iken giydiği pantolonun şimdi tek bacağına sığan Pınar Yüksel, eski günlerin anısına o kıyafetlerini saklıyor. Zayıflama sürecine nasıl başladığını anlatan Yüksel, "Kilolarım yüzünden merdiven çıkamıyordum, yürüyemiyordum, nefes nefese kalıyordum. Bacaklarımda ağrılar ve ödemler arttı. İnsanların bakışları nedeniyle sokağa çıkmak istemiyordum. Bununla birlikte gittiğim bir mağazada bana göre kıyafet bulunmadığını söylediklerinde oturup ağladım," dedi.
Yıllarca kilo sorunuyla uğraşan biriyim. 2 sene önceydi, 140 kilo civarıydım. Ve hani daha fazla hani ne şekilde kilo vereceğimi de bilemiyordum. Bir güzellik merkezine bölgesel zayıflama için başvurdum. Ve diyetle birlikte de gayet güzel sonuçlar aldım. Şu anda çok sağlıklıyım. 80 kilo verdim ve vermeye de devam ediyorum. Bölgesel zayıflama ve diyetle verilemeyecek kilo olmadığını gördüm. Ciddi anlamda sağlık sorunları yaşamaya başlamıştım. Merdiven çıkarken, yürürken ağrılarım çok oluyordu ve nefes nefese kalıyordum. Bu da benim hayatımı çok olumsuz etkiliyordu yani. Dışarı çıktığım zaman insanların bakışları, hani ne kadar kiloluymuş, şuna bak deyişleri, bunu hissediyordunuz zaten. En sonda bir mağazaya gittiğim zaman bunun en büyük bedeni var mı diye sorduğumda burada size göre bir kıyafet yok demeleri bu benim sürecimi tetiklemiş oldu. Kesinlikle artık bitmişti o an her şey. Yani zayıflamam gerekiyordu. Başka çaresi yoktu. Yani o kadar üzüldüm. Hatta ağladım, o anda oturup ağladım. Yani bu süreç bir şekilde başlaması gerekiyordu artık. Bir tanıdığımız vasıtasıyla ben bir güzellik salonu keşfettim ve orada bölgesel zayıflamaya başladım. 2 sene önce ciddi de kilo verdim. Diyetisyen eşliğinde tabii ki. Sürecim bu şekilde başladı ve hala da devam ediyor. Ben bu konuda çok ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum. Şu an her şey çok değişti. Kendi özgüvenim arttı bir kere. Her şeyi daha rahat yaşayabiliyorum. Hareketim olsun, Kendime özgüvenim olsun. Ya daha mutluyum, daha rahatım. Yani keşke daha önce yapsaymışım dedim. Bu sürecimde ameliyat yok, ilaç, herhangi bir şey yok. Bitti dediğim anda başladı her şey. Ben yaptıysam herkes yapabilir. Bölgesel zayıflamayla başladı ve diyetle de bu süreci devam ettirdim. Dediğim gibi ben yaptıysam herkes yapabilir.
Güzellik merkezinin sahibi Derya Özden Değirmenci ise Pınar Yüksel'in kararlılığıyla bu sürecin üstesinden geldiklerini belirterek, Pınar Hanım merkezimize geldiğinde süreçle ilgili olarak kendisini psikolojik olarak sürece hazırladık. Daha sonra sağlıklı beslenme konusunda profesyonel destek almasını sağladık, diye konuştu.
Pınar Hanım bize kilolarından dolayı başvurmuştu. Çok şiddetli sağlık sorunları vardı kilolarından önce. Çekilmez bacak ağrıları ve bacaklarındaki lenf ödemlerdi. Bunun dışında ilk önce biz Pınar Hanım'ın psikolojisini yerine getirmemiz gerekiyordu. Çünkü bir genç hayata havlatmak üzereydi. Ve Pınar Hanım'ı ilk önce psikolojik bir motivasyonla sürecimize hazırladık. Daha sonra bölgesel zayıflamayı aldık ve profesyonel bir diyetisyenimizle Pınar Hanım kilolarına yavaş yavaş veda etmeye başladı. Ve 80 kilo vererek biz bir genci hayata havlu atmaktan kurtuldu diye çok mutluyuz. Gördün mü? Nereden nerelere geldik?
Vay be, bu pantolonun, bu tişörtün içine giriyormuşum resmen.
Bitti derken.